Bakın. Aferin.
Aile Günü etkinlikleri kapsamında hem ilimizdeki koruyucu ailelerimizle, onların korumasındaki yavrularımızla aynı zamanda da Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüğümüzün koruma evlerinde yurtlarında kalan yavrularımızla bir kahvaltı etkinliğine bir araya geldik. Hafta sonu <clears throat> otuz Haziran'da malumunuz Koruyucu Aile Günü olarak kutlanıyor. Bu kapsamda da Salı gün Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde Cumhurbaşkanımızın eşleri Sayın Emine Erdoğan Hanımefendi'nin başkanlığında da yürütülen böyle güçlü bir çalışma var. Bunun ilimize de güçlü yansımaları var. Ee, bu kapsamda biz de ilimizde çocuklarımızın aile yanında hayatlarını yetim, öksüz kalmış bir şekilde yavrularımızın, bizlere emanet edilmiş yavrularımızın e, aile yanlarında hayatlarına devam etme noktasında bizim de çalışmalarımız var. Aslında bizim kamu kurum ve kuruluşlarımızın yani fazlasıyla buradaki yetim, öksüz, ihtiyaç duyan ailelere desteği sonuna kadar hazır. İmkanlarımız da son derece güçlü ama hiçbir ortam aile ortamının yerini tutmaz. Buna hepimiz yürekten inanıyoruz. Dolayısıyla çocuklarımızın e, sahiplenmesi noktasında bizim de çalışmalarımız var. Buradan sizlerin de vasıtasıyla çocuk sahiplenmek isteyen, böyle bir e, hayata nefes olmak isteyen, destek olmak isteyen, e, ailelerine böyle bir taze bir nefes gelsin, bir can gelsin, hayat gelsin isteyen aileler varsa bu konuda onları Aile ve Sosyal Hizmetler İl Müdürlüklerimize başvurmaya davet ediyorum.
üç, iki, bir, başla.
Müdürüm.